Melek onun adı, hayalleri vardı. Bir yuva kuracak, mutlu olacaktı. Olmadı, olmadı, şimdi o bir dadı, dadı dadı. Şimdi o bir dadı, dadı dadı. O şimdi bir dadı, dadı dadı. Şimdi o bir dadı, dadı dadı. O şimdi bir dadı. Şimdi o bir
Günaydın çocuk. Hayrola çocuklar? Pertev nerede?
İçeride.
Hasta falan mıymış yoksa?
Ben de öyle bir izlenim uyandırmadı.
Salonda çizgi film izliyor.
Ne? Nasıl anlamadım.
Çizgi film izliyor baba. Sen bir medya patronusun. Bunu anlamanı beklerdim.
Anne, orta yaş krizine girmek için biraz acele etmiyor musun? 130 yaşına kadar yaşamayı düşünüyorsun herhalde. Bu da yetmezmiş gibi emeklilik çağında çalışacağım diye tutturdun. Anne, sen o pastaneden kadın olduğun için kovulmadın. Kovuldun çünkü hiçbir iş yapmayıp devamlı yiyordun. Sen yerken de müşterilerin midesi bulanıyordu anne. Oh, nihayet alındı. Dilara, sakın unutma. Bugün öğleden sonra Ay Işığı kuaförde Şükrü ile randevumuz var.
Bu iyi bir kuaför, değil mi?
Dilara, okul çayındaki bütün kızlar senden nefret edecekler.
Melek, seni seviyorum.
Öyle mi Melek Hanım? Bu okul çaylarının amacı arkadaşlarının ondan nefret etmesini sağlamak mı?
Evet. Nerede bu Pertev? Niye kahvaltı hazır değil?
Ben de deminden beri bunu anlamaya çalışıyorum. Pertev, neler oluyor?
Pek bir şey oldu yok efendim. Tom her zamanki gibi Ceren'in peşinde. Yakalayamadığı gibi başına gelmedi de kalmıyor.
Onu sormuyorum. Kahvaltı hazır değil. Gazetelerim gelmemiş. Bir de şu haline bak. Yani kıyafetine.
Bugün Uşaklar Günü.
Uşaklar günü mü?
Evet efendim. Bildiğiniz gibi sizin yardımlarınızla Uşdere yani Uşaklar Derneği'ne üye olmuştum. Derneğimizin üyeleri senede bir gün yani bugün Uşaklar Günü'nü kutluyor.
Ah ah, bir daha der kurulamadı.
O da ne?
Dadılar Derneği canım.
Saçmalamayı bırakın lütfen. Yani oldu olacak bir de Uşaklar Günü vesilesiyle bir hediye alsaydık.
Çok naziksiniz efendim. Düşünmeniz bile yeterli.
Pek iyi şeyler düşündüğümü söyleyemeyeceğim Pertev. Hayatımda böyle saçma sapan bir şey duymadım. Püh, Uşaklar Günü'ymüş. Sanırsın ki İstiklal Harbi'ni uşaklar sayesinde kazandık.
Melek, şu kumandayı versene.
Ay vereyim. Seni uyanık uşak seni. Al.
Sana inanmıyorum Pertev. Bugün genç ve güzel sunucu adaylarının geleceğini biliyordun. Bu vesileyle işten kaytardın ve bu güzel kızlarla gönül eğlendirmek için bu Uşaklar Derneği zırvasını uydurdun.
Mükemmel bir senaryo efendim. Neden Suzan Hanım'la görüşüp bunu kanalınızda yeni bir dizi haline getirmiyorsunuz?
Lafı kıvırma Pertev. Ben seni çok iyi tanıyorum. Üstelik bütün deliller aleyhine. Hadi itiraf et, bunu uydurdun. Ama şunu iyi bil ki pek uymadı.
Uysa da uymasa da bugün Uşaklar Günü. Efendim,
Ben öyle olduğuna inanmıyorum Pertev. 3'e kadar sayıyorum. Derhal işinin başına dönmezsen kovulursun.
Uşaklar Günü'nde mesai yaparsam da dernekten kovulurum. Dernek tüzüğü, madde 57.
Şu tüzüğü görebilir miyim?
Bir zahmet derneğe kadar giderseniz size gösterirler. Ama bunun için yarına kadar beklemeniz gerekecek.
Pertev.
Kapı çalıyor.
Ben bakarım, ben bakarım. Günaydın Suzan Hanım.
Günaydın.
Suzan, hani erken geleceğini söylemiştin? Biraz sonra sunucu adayları gelecek ve biz henüz hiçbir hazırlık yapmadık.
Ben hazırım baba, yetmez mi?
Senin dersin yok mu?
Bir gün babamın sorumluluklarını üzerime almayacak mıyım? Kendimi buna yavaş yavaş alıştırsam iyi olacak.
Bu alıştırmaları yatağının altındaki dergilerle değil de ders kitaplarıyla yapsan daha iyi olacak Tolga. Yani okula gitmeden önce ortalığı toparlasan diyorum. Yoksa sen ayak altında dolaşırken birisi onları ortaya çıkarabilir küçük bey.
Bir taksi bulup gelene kadar canım çıktı.
Çok olağan bir durum. Belki biri alır diye Suzan Hanım caddelerde gene arabaların peşinden koşturmuş.
Çıktığımda bizim burada bir taksi vardı. Tam binecekken dört adam beni itip taksiyi kaptılar. Üstelik yaşlı başlı adamlar. En garibi adamların paltolarının altında pijamaları görünüyordu. Tıpkı Pertev. Biri bana burada neler olduğunu söyleyebilir mi acaba?
Bugün uşaklar günüymüş.
Desenize salakların da günü varmış.
Olmaz olur mu? Vakti zamanında bir erkek arkadaş bulup yemeğe çıkarttığınızdan beri kutlanır bu. Salaklar Günü.
Tamam, tamam yeter artık. Bu Uşaklar Günü teranesinden bıktım, usandım. Eğer doğru değilse sonucuna katlanacaksın Pertev.
Uçteri boşuna aramayın efendim.
Nedenmiş o?
Ömer Bey, uşaklar günü.
Santral sayın abonesine böyle bir numaranın kayıtlı olmadığını söylüyor. Acaba izindeki çok sayın uşak bu konuda aydınlatıcı bir açıklama yapabilir mi?
Yeni numaraları 118'den bulabilirsiniz. Tabii düşürebilirseniz.
Pertev, hemen kalk ve çalışma odama çay ve yiyecek bir şeyler getir. Biz çalışmaya başlıyoruz. Sen de hemen başlasan iyi edersin.
Bence hiç rahatını bozma Pertev. Böylelikle senin uşaklar günün bizim de uşaktan kurtuluş günümüz olur. Söyle söyle çekinme. Uşak.
Bu elbise size çok yakışmış Suzan Hanım.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Yalnız kollarının arkadan bağlanması gerekmiyor muydu? Senede bir gün, senede bir gün.
Ah, lütfen kemerlerinizi bağlayın çocuklar. Silikon Vadisi'ne giriyoruz.
İşte büyük gün geldi. Babamın sorumluluklarını üzerinden almalıyım. Acaba hangisinden başlasam?
Bence hemen kendinden başla ve toz ol. Eğer veli toplantısına kadar derslerini düzeltmezsen toplantıya baban gitmek zorunda kalacak. Çünkü benim ani bir işim çıkacak.
Melek. O güne kadar harçlıklarımı senin için biriktirebilirim.
Bana rüşvet mi teklif ediyorsun? Kafana bunları yolacağına dersleri düzeltmeye çalış. Ama sen yine de biriktir canım. Akakçe kara gün içindir. Hadi Dilara, kuaföre geç kalıyoruz.
Şu üstümü değiştireyim bari.
E tamam ama acele et. Şükrü'yü fazla bekletmeye gelmez. Onu sadece Kadırgalı Aysel bekletir. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Eda Hanım. Buyurun. Merhaba.
Suzan, sen hiç okul çaylarına gider miydin?
O sümüklü kızların birbirlerinin kuyularını kazdıkları çaylar mı? Tabii ki hayır.
Gerçekten hiç arkadaşı yokmuş.
Hiç.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Ceren.
Ceren, bize kendinden bahseder misin?
1979 yılında Berlin'de doğdum.
Türkçeyi orada mı öğrendin Ceren?
Ha?
Peki peki, teşekkür ederiz. Sıradaki gelsin.
Ceketimi nereye asayım?
Adaylarla ilgilenmiyor musun Pertev?
Yakinen efendim.
Çok yaklaşma, mikrop bulaştırırsın. <laughs>
Suzan!
Aşılar tamam mıydı bari?
Çok teşekkür ederim Pertev. Bu grev girişimini cezalandırmayacağım ama ikramiye günü geldiğinde bu sözde Uşaklar Günü meselesini tekrar düşüneceğim.
Kuduz'dan gitmezseniz tabii.
Pardon, 10 milyon bozabilir misiniz? Eğer şoför bozuk para getirmezsem 10 milyona el koyacağım. Neyse artık fark etmez. Aa, ay bu iş benim. Benim mavi en uğurlu rengimdir. Ve bütün ev mavi baksana.
Güzelim.
Ay ne salam. Ay ama olsun. Ya olsun ne fark eder? Yani benim bunlardan ne eksiğim var ki?
Senin gözlerin bozuk anlaşılan.
Ay siz, yoksa siz de uzun boylu 18-25 yaş arasındaki seksi sunucu için mi gelmiştiniz?
Gözlerin gayet iyiymiş. Hayır, ben deneme çekimi için gelmedim.
Anladım, anladım. O halde siz prodüktörlerden biri olmalısınız.
Daha da önemlisi, dadıyım ben, dadı. Ver bakayım şu CV'ne. Belki birkaç tüyo veririm sana. İşe adından başlayalım. Gelen Gül. Pek deneyimin yok.
Hiç yok.
Bak ben bunu hallederim. Ömer Bey sadece çok becerikli sunucularla çalışır. Şuraya SMS yarışması yazalım. SMS diye mi yazılıyordu bu?
Of of of! Midem düğümlenmeye başladı benim midem. Oyunculuk hocam heyecanlanmaya başladığın zaman görüşme yaptığın kişileri çırılçıplak farz etmemi söylerdi.
Şuradaki kırmızılı kadını çırılçıplak hayal edebilirsin. Ama Ömer Bey'i sakın deneme. Çünkü ben onu çırılçıplak gördüm. İnan bu seni asla sakinleştirmez.
Sağ ol canım.
Bir resim bırakayım mı? Ay son gittiğim görüşmeden çok daha güzel geçti.
Sen bu oyunculuk hocana kaç para ödüyorsun?
Ay, hiç para vermiyorum ki. Yani biz beraber yaşıyorduk. Sonra benden daha yetenekli birini bulunca kapıya koydu. Yani şimdi gidecek ne bir yerim var, ne başımı sokacak bir evim var, ne param var. Ama hiç şikayet etmiyorum.
Senin baban memur mu?
Evet.
Ben kuaföre gidiyorum. Duyduğuma göre de bir yardımcıya ihtiyacı varmış.
Harika o zaman.
Ver şu CV'ne bir daha bakayım. Ama Şükrü sadece lüks salonlarda çalışanları işe alır. Dur şuraya yazalım. Şükrü Vehbi miydi, Vehbi Şükrü müydü?
Ayşe. Melih ben, buyurun.
Ne demek? Şükrü Bey'in 16-15 randevusunu iptal edemezsiniz. Şükrü Bey'in randevusunu iptal etmek için 48 saat öncesinden haber vermeniz lazım. Ne zaman ölmüş? Alo!
İşte kuzu kuzu geldim.
Gel buraya. Çok memnun kaldım.
Anne, ne yapıyorsun? Bugün bahşiş sırası bende.
Muhalla, merak etme bak bu tarafta hala epey boş yer var.
Aa, Şükrü, yapma lütfen. <laughs> Ben evli bir kadınım. Gel bakayım. Şu pazılara bak. Şu pazılara bak. Deve kuşu yumurtası mübarek.
Eğer zarar verirsen satın almak zorundasın.
Bak, sana söylediklerimi sakın unutma. Şükrü'yle tanıştığında onu çırılçıplak hayal edeceksin.
Ay, ama heyecanlı değilim ki.
Ne yapalım canım? Şükrü, bak 3.30 randevun burada.
Melek, şu biçime şu kıvrımlara bak.
Şükrü.
Kimse saçını senin gibi kremleyemez.
Tamam, sağ ol. Bak bu Dilara, okul çayına davetli.
Merhaba.
Papatya gibisin. Dilara Hanım'a bir önlük.
Şükrü Bey bütün ünlülerin saçını taramıştır. Ayrıca Tarkan'ın yeni imajını belirlerken ona sordular. Gel gülüm gel. Seni yeni yardımcınla tanıştırayım. Gelen Gül.
Yo, o kadar basit değil. Sokaktan gelen herkesi işe alamam. Bir bakalım şu CV'ye. Vehbi Şükrü ha? Niye öyle bakıyorsun?
Ben seni hayalimde çıplak... Sana baştan söylemeliyim, ben bir mankenim. Her defilede iş bulabilirim. Ak Merkez'de özel sunumlara gidebilirim. Televizyon dizilerinde rol alabilirim. Ve bunlar her an olabilir. Çünkü şov dünyasında her şey anında değişir.
Yerleri süpürebilir misin?
Evet.
Hemen başla.
Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Allah senden razı olsun. <laughs> Çok teşekkürler.
İki de şeker koy. Uşak.
Karıştırmamı da ister misiniz?
Limonu nerede bunun?
Az önce oturduğunuz yerdeydi. Ama şimdi bilmiyorum. Pantolonunuzu çıkarın. Çayınıza sıkayım.
Seni mendebur uşak! Asıl ben seni suyunu limon gibi sıkacağım.
Yanlış mı görüyorum yoksa kapıyı açan uşak mı?
Evde kimse yoktu da.
Ya hanımefendi?
O fasulye.
Biraz önce bağırdığını işittim.
Evde oyuncu seçmeleri yapılıyor da. Hanımefendi Genco Erkal'ın Yarışma adlı oyununda Şebnem'in yerine aday. Adaylarda kültür, yetenek ve erotizm aranıyor. Kültür ve yetenek de neredeyse sıfır. Onun için şansını erotizmde deniyor. Paltonuzu alayım mı?
Kalsın.
Kalsın. Siz neden resmisiniz? Pijamalarınız nerede?
Hanımefendi havaya sokmak için. Bu kılık ona erotik geliyor da.
Kim bu adamlar Pertev?
Hanımefendi, siz evin hanımı mısınız?
O konuda aday adayı bile değil. Aslında favori bir adayımız var ama şu anda kuaförde.
Rukiye nine, biliyor musun? Dilara okul çayına gidiyor. Hem de Çırağan Sarayı'na.
O da bir şey mi? Bizim okul çaylarını Pera Palas'ta yapardı. Ne kalabalıktı, ne kalabalık. Hem de böyle yurt dışından bir sürü insanlar gelirdi.
Rukiye nine, İstanbul o zaman işgal altındaydı.
Zaten bir gariplik olduğunu düşünmüştüm.
Burada çalışacağım için çok seviniyorum.
Anne ne demek istiyorsun sen?
Şükrü'yle konuşmam çok iyi geçti.
Ha, Şükrü'nün bir yardımcı aradığını bana sen söylemiştin.
Evet. Ne oldu?
Hiç.
Şimdi bir ayağımı içeri attım sayılır. Benden başka Esma da müracaat etmiş ama... o genç birini arıyormuş.
Anne, burada bütün gün çalışıp mizampili makineleriyle uğraşmak iyi bir fikir olmayabilir.
Ben onları seviyorum. İçimi gıcıklatıyorlar, içimi gıcıklatıyorlar.
Ama anne, babam senin çalışmanı istemiyor. Hem onun öğlen yemeklerini kim hazırlayacak?
Ne yani? Hazır çorbanın içine sıcak su koymasını da mı bilmiyor?
Tabii ama sen durdurmak için orada olmazsan adamcağız habire yer durur. Hatırla bizim Aydın amcayı, nur içinde yatsın. İftarda Ramazan topu gibi patladıydı adamcağız.
Doktorlar bile inanamamıştı.
Ya.
Hadi 20 tane lahmacunu soğumasın diye bir anda midesine indirmeyi anlıyorum da... üstüne bir kazan irmik helvası, 4 şişe şalgam suyu içersen dinamit etkisi yapar elbet.
Peki anne, o sırada döndü yengem neredeydi?
İşteydi.
Ya.
Haklısın. Çok bencilce davrandım. Erkeğim için kariyerimden vazgeçiyorum.
Anne, inan en doğru olanı yaptın.
Melek! Ay Şükrü Bey işi bana verdi. Çok sağ ol, çok sağ ol.
Anne, ay anne, anne lütfen çimcikli anne.
Uşaklar Derneği tüzüğünün 57. maddesi uyarınca Uşaklar Günü'nde çalışan üyemiz dernekten ihraç edilir. Ayrıca derneğimizin sağladığı tüm sosyal haklardan mahrum olur.
Ya da cezası tazminata çevrilir.
Bu pinti mi tazminat ödeyecek? Günahını bile vermez o.
Bazısı vermek ister, alan çıkmaz.
Desene
Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Kendi kızım bana ihanet ediyor. Özcan Deniz'in babasının neler hissettiğini şimdi anlıyorum.
Anne kusura bakma. Ne yapabilirim beni affetmen için?
Ömer Bey'le evlen.
Vallahi sen delisin. Ve iyi ki ben Rukiye nineme çekmişim. Pertev ne oluyor burada?
Evin hanımı bunlardan biri mi?
Melek.
Kesin hanım bu.
Avukatımla İstiklal Caddesi'nde yürüyordum. Birden bana gösterdiği yöne baktım. Söylediklerini aynen tekrarlıyorum. Vay be, şu esmere bak, amma da seksi.
İmkansız. Ben bugün Teşvikiye'deydim. Ayrıca da Kumralım.
Elbette ki senden bahsetmiyorum. 16 yaşındaki kızım kendisini 25 yaşında gösteren siyah bir perukla dolaşıyordu.
25 mi? O kadar büyük gösteriyor muyum? Barlara gidebilecek kadar mı?
Küçük hanım, sen daha küçücük bir kızsın. Hemen şimdi doğru odana çık ve oyuncak fırınında babana kek pişir. Hadi. Yani Melek, sen aklını mı kaçırdın?
Ömer Bey, her genç kız görünümünde değişiklikler yapmak için denemeler yapabilir. Ben onun yaşındayken Madonna gibi saçlarımı altın sarısına boyatmıştım. <laughs> İki gün içinde de... Hemen o peruk geri gidiyor. Ömer Bey, Ömer Bey hiç endişelenmeyin. Ayı Şov kuaförden hemen parasını geri alırız. Onlar beni ailelerinden bilirler.
Siz de kimsiniz?
Ömer Bey, biz Uşaklar Derneği müfettişleriyiz.
Ha, hatırladım. Hayrola? Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Biliyor olmalısınız. Bugün Uşaklar Günü. Eve teftişe geldiğimizde Pertev'in dernek kurallarını ihlal edip çalıştığını üzülerek gördük. Bu yüzden dernekten ihraç edilebilir.
Ya da tazminat ödeyecek.
Demek öyle ha? Yani demek hakikaten var böyle bir gün. Yani kimin aklına gelirdi ki? Peki, peki. Madem öyle ne yapalım? Tazminatı ben öderim.
Efendim tazminat ödense de mutlaka bir kınama gelecektir. Yani maalesef ömür boyu başkanlık seçimi ve idare heyeti seçimlerine katılamaz.
Heh, kim bunu başkan seçer ki?
Yani hiç anlamıyorum. Bu uşaklar günü saçmalığı. <coughs> Yani onun çalışmasını ben istedim. Bütün kabahat bende.
Akılsız patronun cezasını uşaklar çeker.
Melek, yardımına ihtiyacım var.
Ay yine mi?
Kuaförde fön makinesi kayboldu. Ve bulunamazsa benden bilecekler. Ne diyeceğimi de bilemiyorum.
Bunun için söylenecek tek kelime var. Anne!
Eğer bulunamazsa onun yerine bu olur mu?
Ay, çok teşekkür ederim. Melek, beni bir gün içinde hem iş sahibi yaptın hem de kovulmaktan kurtardın. Sağ ol.
Beni de bir kurtaran olsa keşke.
Size ne oldu ki?
O da işinden olmak üzere.
Ya, ay çok üzüldüm. Yani ben işimi bulduğum gün kaybetmekle yüz yüze geldiğim zaman bile ne yapacağımı bilemedim, buraya koştum. Ama siz bunca yıldan sonra... Aman Allah'ım! Ya bundan kötü bir şey olamaz herhalde. Ömer Bey, ne olur ona bir şans daha verin. Hı?
Canım, bunun benimle bir ilgisi yok ki. Bakın müfettiş beyler, ben neredeyse Pertev'in eline doğdum sayılır. Hatta ben ailemden ayrıldım ama ondan asla vazgeçmedim. Yani hayattaki en büyük desteğim her zaman o olmuştur. Yani onun içine düştüğü bu duruma ben sebep oldum. Bu yüzden de son derece üzgünüm. Ama bu vesileyle bir kere daha onsuz yapamayacağımı anladım.
Aa, Ömer Bey, oldu olacak Allah'ın izni peygamberin kavliyle isteseydiniz Pertev'i.
Yani bu durumda hiçbir şey yapılamaz mı?
Maalesef imkansız. Dernek tüzüğündeki kurallar kesindir.
Ya Melek'cim, ben işime geri döneyim.
Bir dakika, bir dakika. Uşaklar gününde teftişe çıkmakla siz de çalışmış olmuyor musunuz? Eğer Pertev'in bu durumunu dernekte gündeme getirirseniz sizin de çalıştığınız ortaya çıkar.
Hanımefendi avukat mı?
Hayır. Maydanoz.
Siz üstünüze alınmayın. Melekler söz ediyorlar.
Biraz daha düşünebilir miyiz?
Tabii. İstediğiniz kadar düşünebilirsiniz.
Çay içer miydiniz?
Evet. Lütfen.
Ha. Yine benim küçük kızım gibi oldun.
Gitmiyorum. Kimse benimle ilgilenmeyecek.
Daha iyi. Böylece saat 10'dan önce evde olursun. Yapma Dilara. Hangi aklı başında genç o aptal peruğu çekici bulur? Melek Hanım, bu ne güzellik böyle.
Geri almayınca ben de boşa gitmesin dedim. Ömer Bey, boza içmeye gelmeyeceğine emin misin?
Ne? Kim söyledi? Pertev, boza içmeye gidiyorum.
Yorgun olduğunuzu düşündüm. Jacuzziyi doldurdum. Okaliptüs yağını ve brandy kadehinizi hazırladım.
Olağanüstü bir durum var Pertev. Şoföre söyle hemen arabayı hazırlasın.
Hazırlıklarım ziyan olmasın bari.
Pertev, gelebildiğine inanabiliyor musun? Daha 2 dakika önce ölü gibiydi. Peruklu halimi görünce her şeye hazır. <laughs> Gururum mu okşandı, hakarete mi uğradım anlamadım.
Daha sonra da bir sinemaya gideriz ha? Ne dersin?
Gururum okşanmış.